Merhabalar arkadaşlar. Bugün video çekiyoruz. Arkadaşlar 9 ay mı, 10 ay mı, 11 ay mı ne? Artık ondan sonra biraz daha video yayınlarım. Sonra yine belki bir ara veririm, yine yayınlarım. Arkadaşlar bugün 2 dakika falan oynarız herhalde bu oyunu. Çünkü arkadaşlar biliyorum çok enerjik bir şey olmadı, giriş olmadı. Arkadaşlar bakın Berat'la benim en son şey yaptığımız karakterler. Arkadaşlar biraz oynayacağım. Ay pardon. Heh. Rastgele olsun hepsi. Ah be. Eskiden Berat'la bu karakterleri yapmıştık. Ben bu tişörtü giyiyordum. Bu şortu falan giyiyordum. Berat da kendi giyimine göre yapmıştı. O da kot pantolon giyiyordu. Bir de siyah bir kısa kol. Ben de evde olduğum için, o da bize misafirliğe geldiği için öyle hep video çekmiştik. Fakat o gitti. Ben tek başıma kaldım ama onunla da yani videolar paylaşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman bir ayarlara da bakalım. Tamamdır. Sıfırladığımıza göre başlayalım. Biraz oynayacağız zaten arkadaşlar. Arkadaşlar sesim geliyor mu diye ben videonun sonunda bir bakayım. Çünkü gelmiyor da olabilir. Yani gelmiyorsa galiba yine çekeceğim. Ama uf ya. Keşke şu anda Berat yanımda olsaydı. Neyse. Berat'ı arıyorum zaten bazenleri. Hatta bazenleri değil, her gün arıyorum. <laughs> Ya bu ne, ikileri kaybediyorum. Ya ben kazanmışım. O zaman nasıl oluyor ya? Evet arkadaşlar, ben de Berat falan arayacağım. Öyle videolarda gelir. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada ikinci bir kanalım da var. Ona da video paylaşacağım. Video paylaşmaya başladığım zamanlar onun ismini vereceğim. Bir short videosunda yazacağım arkadaşlar. Bu sefer YouTube'a ondan devam ederim. <laughs> Ya yanımda Berat yok falan. Sıkılıyorum ya. Canım sıkılıyor. Bak mesela böyle oyunlar oynuyorum kendi kendime. Ama yine de Berat'la da bazenleri Brawl Stars oynuyoruz yani arkadaşlar. O zaman o videolar da gelecek arkadaşlar. Diğer hesapta tabii ki, bu hesapta gelmeyecek. İkinci hesapta gelecek arkadaşlar. Bu hesaptan devam etmeyeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar diğer ele de geçtik. Aha. Tamamdır. Eyvah. Arkadaşlar galiba kaybedeceğim. <sighs> Cidden kaybedeceğim. Ay. Kaybediyorum evet. Orada ben blok var sandım. Yok istemem ben. Orada ben blok var sandım ama yokmuş maalesef. <laughs> Neyse kendim kendimi kaç mı kandırdım. Abo yine gittim ya. Bot bende niye oynuyor? <laughs> Ay. Allah. Diğer yerde kırıldı ama bu sefer ben kazandım. Yuhuu. Arkadaşlar böyle kurban bayramı ne lan? <laughs> Pardon arkadaşlar. Kurban bayramı falan olunca o zaman Berat'ın yanına falan gideceğiz. O zaman Berat'la daha iyi videolar çıkartırız. Tamamdır. Böyle kazandık arkadaşlar. Hadi bu elden sonra bir kere daha kazanayım. Kapatıyorum. Allah. Ben kazandım. Hadi bir el daha. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu hesapta bir tane de tanıtım videosu gelecek. Ne diyeyim? İkinci hesabım nasıl bir hesap olacak, öyle tanıtım videosu gelecek. Arada böyle oyunlar falan oynarım ama yükleme gerekiyor çünkü o hesap yani telefonumda böyle bir şeyler yok arkadaşlar, oyunlar yok. Direkt Brawl Stars falan var. Melon Playground da var. Onu da oynarım belki. Neyse. Evet böyle kazandım arkadaşlar. Böyle biraz uzun sürdü ama. Yani arkadaşlar ben zaten şimdi izleyeceğim bu videoyu. Bakacağım sesim geliyor mu diye. Umarım geliyordur. Çünkü ben de sessiz konuşuyorum. Neyse. Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın bu videoya. Bir de bildirimleri açın.
Yani istiyorsanız açın, istemiyorsanız açmayın. Neden mi? Bence ya açın ya da açmayın. Çünkü bu kanalda son bir video daha atarım herhalde. Diğer kanala geçelim sonra. İşte arkadaşlar öyle şeyler olacak. Hadi size iyi günler dilerim. Görüşürüz. Bay bay.